Minecraft'ta yapacağımız farmlar, özellikle mega farmlarda biyomun ne olduğu bizim ihtiyacımız. Bu Java Edition'da çok kolay. Tek tuşla baktığınız biyom bütün özelliklerini, hangi biyomda olduğunu görebiliyorsunuz. Fakat Pocket Edition'da Mojang bize böyle bir imkan sunmamış. Fakat ben sunuyorum size, pack yaptım falan. <laughs> Şimdi açıklamada iki tane indirme linki var. Birisi zip, birisi mcpack. Biz M C Pack'e bakacağız. O zaman bir indirip kurulumuna geçelim. Sonra oyunda detaylarına bakarız. Evet, şimdi ben geldim notlarıma. Burada mcpack halde, zip halde var. Mcpack daha kolay. Mcpack yapacağım. Zip biliyorsanız kurmayı ondan da kurabilirsiniz. Linke tıklıyorum. Aç diyorum. Size tabii direkt atacaktır. Tarayıcımı seçiyorum. Mediafire ekranını atıyor. Direkt indirdi aşağıda ama V B I T bu mavi veya yeşil olabilir. Bunu indireceğiz. Tıklayınca indiriyor zaten. Sağ üstte üç nokta var. Ona tıklıyoruz. İndirilenler diyoruz. Buna bir kere tıklıyorum. Şimdi tıklıyorum. Evet. Burada birlikte aç diyor. Zip olmadığı için direkt Minecraft'ı gösteriyor zaten. Biz de seçiyoruz. Gidiyoruz. Oyna diyoruz. Bakın dikkat. Allah. Neyse, blurlamışımdır. Spoiler vardı. Yeni dünya oluşturalım. Yeni dünya oluştur. Bir isim koyalım. Ne koyalım? Bu biyom ne? Bakın. Kaynak paketleri, davranış paketleri var. Davranışı seçiyoruz. Paketlerim diyoruz. Buna tıklayıp etkinleştir diyoruz da. Kaynak paketlerine geliyoruz. Ki burada zaten kendini etkinleştirmiştir. Ha, şöyle logosu. Sonra dünyayı oluştur diyoruz. Bakın davranış paketi bu. Texture pack değil. Evet, şu an yüklenmiş olması lazım. Aa, çok iyi. Çok iyi bir tane biyom varmış burada. Arkadaşlar şimdi o dünya biraz kötüymüş. Ben de Survival'ımın kopyasına geçtim. Bakın bu pusula, bildiğimiz pusula. Hatta bakın bir clear'ı çekelim. Clear. Şu envanterimiz temizlendi. Bakın envantere girdim. Buradan direkt normal pusulayı aldım. Alamadım. Hı, aldım. Bunu şimdi yere tutuyorum. Forest biyom, yani orman biyom. Bu arada Türkçe değil bu ne yazık ki. Pusulayı elime aldığımızda da efektler çıkıyor. Koyun. Gitti. Şurası nehir mi acaba? Bir bakalım. Hiçbir şey yapmıyorsunuz bu arada. Kendisi algılayınca yazıyor, River biyom diyor. Bir daha bakalım. Bakın River biyom. Bakın burası neymiş? Forest'mış. Burası River yani nehir. Bakın bir tane çam ormanı, burası tayga diye geçiyor. Bakalım pusulamız doğru mu gösterecek? Tayga aynen. Büyük orman. Böyle jungle biome diyor. Yani büyük orman. Şurası beach olabilir. Yani gösterdi zaten kendisi. Bakın. Burası ocean'a giriyormuş. O zaman şurası da beach'tir. Evet. Umarım peki faydalı bulmuşsunuzdur ki faydalı. Beğendiyseniz ne yaparsınız? Bir like'ınızı ve abone değilseniz abone ol tuşuna basmayı esirgemezsiniz diye düşünüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing to the